Merhaba arkadaşlar, yeni bir setimiz var. Bu sefer elimizde altmış yüz kırk sekiz koduyla mükemmel bir A T V yarışçıları seti var. Yine römorklu bir set. iki bin on yedi yılından olan bu seti e, birlikte açacağız. beş ile on iki yaş demiş güne. Güzel bir truck var. Arkasında da A T V'leri var. Yarışçılar da var. Gördüğünüz gibi. E, A T V'lere ilgi duyan, e, römorklu trucklardan hoşlanan çocuklar için etkili bir tercih olabilir. Ancak ikinci el olarak bulunabilir ama bulunuyor bu tarz setler. City setlerini özellikle bulmak nispeten diğer setleri bulmaktan çok daha kolay. Güzel bir e, arazi aracımız var. Gördüğüm kadarıyla üç farklı figürün resmi var. Bir de iki farklı A T V'miz var setin içerisinde. Son derece kıymetli bir City seti olduğu söylenebilir. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz? Direkt kutuyu açacağız. Kutunun içindeki parçalara bakacağız. Ondan sonra masamızın üstüne alıp yapacağız. Ondan sonra da üzerine biraz konuşacağız bu eski klasik City seti için. Kanalda bir sürü video olacak. Daha da eskileri var. bin dokuz yüz seksenlerden e, açılmış setlerim var. Onların üzerine de konuşma, sohbet yapacağız ama onun önünde bir kitle yaratmamız lazım. Dolayısıyla bu durumda da kanalı takip edip videoları beğenmek çok önemli. O eski setleri görmek, üzerine de video yorumlarında buluşmak için lütfen videoyu beğenin ve kanalı takip edin ki daha fazla kişiye ulaşsın çektiğimiz videolar. Her hafta yeni bir video gelecek. Zile de basarsanız bu gelen videoların hepsine öncelikli olarak erişebilirsiniz. Söylemekte fayda var mı bilmiyorum ama bildiğiniz üzere aboneliklerin tamamı ücretsiz. Sadece bu kanalı takip ediyorum. Videolarını bana daha fazla gösterir misin demekten öteye gitmiyor tüm abonelikler. Şimdi hızlıca bu kutuyu parmak yerlerinden basarak açıyorum. Hop. Daha sonra masaya alıyorum. Ve şöyle yırtıyorum. Fazla kutuları yırtmamaya özen gösteriyorum. Eskiden kutuları da saklıyorum ama kutular çok fazla yer tutmaya başlayınca hatırı sayılır sayıda kutuyu attım. Bunlar açılmamış setler ve bunlardan da bir hayli var. Dolayısıyla eğer yeni gelecek videoları takip etmek istiyorsanız az önce söylediklerimi yapmayı unutmayın. Şöyle döküyorum. İçinden bir de tekli parça çıktı. Şu tekli parçalar e, bu poşetin içinde olabilir. üç parça poşetimiz var. Ve de sticker kağıdımız katlanmış iyice. Aynı zamanda da bir tanesi kalın olmak üzere iki tane kullanım kılavuzumuz, yapım kılavuzumuz var diyebiliriz. Şimdi bunları bir toplayalım, masamızın üstüne alalım. Hemen yapmaya başlayalım. Bakalım nasıl bir set ortaya çıkacak.
Eski Legolar elimde bak, yepyeni hikayeler dost ortamında. Abone ol hemen, kaçma sakın. Lego yapmak hep bir aşkla anı. Yorumları at be mesafesiz. Fikrini söyle dost, kazanırız. Eski yapımlar hatıra kutusu. Her bir parça bir sevda susuz. Lego yapmak aşk, bunu bil. Hem eski hem yeni bir dil. Bir dünya kur birlikte özgür. Yorumlarda söyle fikrini dur. Kanalda buluşalım, sohbet edelim. Eski dostlar yeni hikayeler izleyelim. Hayal gücü özgür bırakır bizi. Legolarla dolu renkli bir dizi. Her parçada bambaşka bir masal. Birlikte yapınca dostluk hep kal. Abone ol, yanımda ol, ses ver. Legoyla kur duygulara yol. Lego yapmak aşk, bunu bil. Hem eski hem yeni bir dil. Bir dünya kur birlikte özgür. Yorumlarda söyle fikrini dur. En eski Legolar elinde bok, yepyeni hikayeler dost ortamında. Abone ol hemen, kaçma sakın. Lego yapmak hep bir aşkla anı. Yorumları at ve mesafesiz. Fikrini söyle dost, kazanırız. Eski yapımlar hatıra kutusu. Her bir parça bir sevda susuz. Lego yapmak aşk, bunu bil. Hem eski hem yeni bir dil. Bir dünya kur birlikte özgür. Yorumlarda söyle fikrini dur. Yorumlarda. Kanalda buluşalım, Sohbet edelim. Eski dostlar, yeni hikayeler izleyelim. Hayal gücü özgür bırakır bizi. Legolarla dolu renkli bir dizi. Her parçada bambaşka bir masal. Birlikte yapınca dostluk hep kal. Abone ol, yanımda ol, ses ver. Lego'yla kur, duygulara yol ver. Lego yapmak aşk, bunu bil. Hem eski hem yeni bir dil. Bir dünya kur birlikte özgür. Yorumlarda söyle fikrini dur. Yorumlarda. Eski Legolar elimde bak. Yepyeni hikayeler dost ortamında. Abone ol hemen, kaçma sakın. Lego yapmak hep bir aşkla anı. Yorumları at ben mesafesiz. Fikrini söyle dost, kazanırız. Eski yapımlar, hatıra kutusu. Her bir parça bir sevda susuz. Lego yapmak aşk, bunu bil. Hem eski hem yeni bir dil. Bir dünya kur birlikte özgür. Yorumlarda söyle fikrini dur. Kanalda buluşalım, sohbet edelim. Eski dostlar, yeni hikayeler izleyelim. Hayal gücü özgür bırakır bizi. Legolarla dolu renkli bir dizi. Her parçada bambaşka bir masal. Birlikte yapınca dostluk hep kal. Abone ol, yanımda ol, ses ver. Lego'yla kur, duygulara yol ver. Lego yapmak aşk, bunu bil. Hem eski hem yeni bir dil. Bir dünya kur birlikte özgür. Yorumlarda söyle fikrini dur.
En eski Legolar elinde bok, yepyeni hikayeler dost ortamında. Abone ol hemen, kaçma sakın, Lego yapmak hep bir aşkla anı. Yorumları at be mesafesiz, fikrini söyle dost kazanırız. Eski yapımlar hatıra kutusu, her bir parça bir sevda susuz. Lego yapmak aşk, bunu bil, hem eski hem yeni bir dil. Bir dünya kur birlikte özgür, yorumlarda söyle fikrini dur. Yorumlarda. Kanalda buluşalım, sohbet edelim. Eski dostlar, yeni hikayeler izleyelim. Hayal gücü özgür bırakır bizi. Legolarla dolu renkli bir dizi. Her parçada bambaşka bir masal. Birlikte yapınca dostluk hep kal. Abone ol, yanımda ol, ses ver. Lego'yla kur, duygulara yol ver. Lego yapmak aşk, bunu bil. Hem eski hem yeni bir dil. Bir dünya kur birlikte özgür, yorumlarda söyle fikrini dur. Yorumlarda.
Evet, setimizi bitirdik. Şimdi masanın üstüne alacağız. Yakın plan, plandan da çekeceğim. Bu setle birlikte aklıma şu geldi. Setlere video yorumlarında puanlama verebilirsiniz. Çünkü bu setle ilgili yakın plana alınca söyleyeceğim bazı ufak tefek eleştiriler olacak. Açıkçası ön tarafıyla arka tarafı tamamen birbirinden farklı bir set olduğu söylenebilir. Hemen yakın plana geçiyoruz. Yakın plana geldik. E, açıkçası bu seti yaparken keyif aldım. Ön taraftaki araç gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. E, şu görüntü çok gerçekçi, çok agresif. Yan tarafı burada bir eğimli Lego parçası kullanıyor. Üst taraf keza burada bir güneşlik gibi boşluk kalıyor. Tam burun üstüne oturmuyor. E, ledler vesaire çok güzel. Yani offroad araçlardan hoşlanıyorsanız. Ve ön ızgara da gerçekten güzel. Buraya da plaka yapışıyor normalde. Ama buradan itibaren arkaya doğru geçtikçe bagaj havuzluğunu da çok güzel yapmış. Gerçekten güzel bir set oldu. Bu anlamda da söylenebilir. Amerikan tarzı stoplar, sarı led konmamış buraya. Bir kırmızı bir sarı da olabilirdi belki. Ufak bir eleştiri yapalım ve eleştiriye devam edeceğim bu setle ilgili. Çünkü uzun yıllardır bekletip açmadığım bir set olmasına rağmen bazı hayal kırıklıkları var bu setle ilgili benim tarafımda.
E, bu açılma kapanma mekanizmasını sevmedim. Çok gerçekçi değil ve kapatıldığı zaman da çok güzel durmuyor bu ortadaki boşluktan ötürü. Onu güzel yapamamışlar. Ve arkaya doğru gittikçe havuzluk güzel olmasına rağmen buradan tekerlek gözüküyor. Dönen tekerlek. Bu da güzel değil. O kadar iyi olduğu söylenemez. Bu tarafa gidince iyice malzeme kalitesi düşüyor. Kanalda bir sürü römork videosu var. Ee, çok basit bir römork olmuş. Burada bir bu aparatla birlikte tutturulmuş. Römorkun e, bu kapak kısımları hiç sevmediğim biçimde, bunlar bazen kırılabiliyor. Bir borunun üzerine tutuyor. Bu boru işte bayrak direği boruları gibi. Burada bir çıkıntısı da var. Güzel oturtmazsanız e, kırılabilir gibi gözüküyor. Keza alt tarafı da çok mantıklı değil. Bu tekerlek de buraya harika oturduğu söylenemez. Şöyle baktığınızda hani bir yanda bir potu oluşuyor gördüğünüz gibi. Yani belki bu videodan sonra setlere on üzerinden puan vermem gerekirse bununki tahminen altı olur. A T V'lerde son derece basit. Şöyle burada durabiliyor bir tanesi. Yedek lastiğimiz var. Figürler güzel setle ilgili. Figürleri de yakından göstereyim. Şu figür gerçekten güzel bir figür. Kıyafeti olsun, şapkası vesaire. Figürlerin yedek e, şapkaları da verilmiş. O da güzel. Aynı şekilde bu kız figüründe şöyle güzel yapalım. Güzel bir yüzü var. Onu söyleyeyim öncelikle. Ve saçı da verilmiş. Çok eski setlerden beri olan da bu varil fıçı tarzı yapı da var. Arabanın önünden arka tarafına doğru gittikçe kalite azalıyor bu sette. Onu söyleyebilirim. İki tane mini figürüyle birlikte e, ortalamanın biraz üstünde bir set gibi düşünebilirsiniz. Kutu arkasını da tekrar göstereyim şöyle. Evet, bu incelemenin, bu Lego seti yapım videosunun da sonuna geldik. Kanalda bu ve buna benzer bir sürü video olacak. Bu da o videolardan sadece bir tanesi. Düzenli olarak videolar girmeye çalışacağız. Eğer Legoları seviyorsanız kanalı takip edebilir. Eski ve yeni Lego setlerinin incelemeleri, üzerine konuşmalarıyla birlikte bir topluluk oluşturabiliriz. Aynı zamanda videoyu da beğenirseniz çok memnun oluruz. Ee, bu video ile birlikte bildiğiniz üzere puanlama sistemi getirdik. Sizin bu set için verebileceğiniz puanı da video yorumlarının aşağısına sadece puan olarak on üzerinden verebilirsiniz. Umarım bir başka incelemede tekrar görüşürüz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Çocukluk günleri hatırlanır her defa. Bu kanalda herkes kendi hikayesini saklar. Bazen eski setler çıkar tozlu raflarda, bazen de yeni maceralar başlar yepyeni kutularda. Anılar dökülür eski Lego parçalarından. Hayal gücüyle herkes.